Evet. Bugün egzersizden bahsedeceğim. Egzersiz ve silahtan bahsedeceğim. Egzersiz ve silahtan neden bahsedeceğim açıklayayım. Şimdi çünkü şöyle şöyle T S K birliklerine yardımcı olmaya çalışacağım inşallah. Egzersiz yaparken silah egzersizi yapmak mesela. Silah, silah atışı yapmak. yirmi kurşun atmak, on kurşun atmak yani ya da belli sayıda kurşun atmak. Kurşun <clears throat> mermi atmak veya mermi atmak. Yani mermi atarken neler atmak? Şimdi bir mağaraya atmak var, uzun namlulu silahla atış yapmak var, bir de kısa namlulu silahla atış yapmak var. Yani biz burada uzun namlulu silahlarla atış yapacağız, mağaralara atış yapacağız. Peki yatıp mı atış yapacağız, yoksa, yoksa kayaların üzerinde dengesizce mi atış yapacağız? Yani bence eğitimin yapılması gereken yerler mağaraların bulunduğu yerler, kayaların bulunduğu yerler olarak tarif etmek istiyorum. Yani bir, peki eğitim yapılırken, egzersiz yapılırken nerelere dikkat etmek lazım? İtaat etmek lazım diye düşünüyorum. Vur emri verecek başınızdan birisi, vuracaksınız. Bunun için de vur emri vermesi gerekiyor. Vur diyecek, hemen atış vur, vurulacak. Dürbünler çevrilecek, nişanlar alınacak, vur emri verilecek, vurulacak, vuracaksınız. Vurulmayacaksınız. Siper al denilecek, siper alacaksınız. Çünkü sizi izleyen birisi olacak diye düşünüyorum kafanızda. Yani dürbünle izleyen birisi olacak. Yani dürbün gözetimi altında birisi olacak. Peki vur ve siper alma emirlerinden bahsettik. Vur emri verecek ve siper alma emri verecek yani. Başınızdaki komutan kom ya da üst yönetici ya da profesyonel kişi size yani ya da görevli kişi size diyecek vur emri verecek. Buradan da yani emir ve komuta, itaat, itaat emrini almanız gerekiyor. İtaat emrini herkes alabilir mi, alamaz mı? Bunları düşünüp ve tartışmanız lazım. Yani itaat üzerine, itaat emir, itaat ve emir üzerine egzersiz yapmamız gerekiyor. Yani itaat ve emir komuta üzerine. Sanki bir, affedersiniz, üzerimizden yırak bir köpek gibi itaat ve emir tutmamız gerekiyor. Yani bir üstümüzden ya da profesyonel bir kişiden. Yani bunu böyle yüklememiz gerekiyor. Bunlar, bu kişilerle sürekli irtibat halinde bulunup yani tim halinde ee, birbirimizle, yani bu T S K'da var mıdır bilmiyorum ama yani e, sürekli irtibat halinde bulunup egzersiz yapmamız gerekiyor. Vur emri, siper emri, saklan emri. Yani çünkü e, dürbünle gözetlendiği zaman, dürbünle gözetlendiği zaman daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Yani vur emri, itaat emrileri. İtaat egzersizi yapılması gerektiğini düşünüyorum. Kusura, kusura bakmayın, konuşurken kesik kesik konuşuyorum. Ağzımdan gaz geliyor, kusura bakmayın. Vur emri ve itaat emirleri. İtaat, itaat edeceksiniz yani itaat edeceksiniz. Adeta bir köpek gibi, bir adeta bir e, kedi gibi. Yani e, Yani kedi benzetmesi belki e, uygun olmayabilir ama bir köpek benzetmesi daha iyi uygun olabilir. Adeta yani böyle itaat edeceksiniz. İtaat, sadık kalacaksınız. Yani birbirinize alışacaksınız. Egzersiz yapacaksınız. Kızmayacaksınız. Homurdanmayacaksınız. Kaçacaksınız. Koşacaksınız. Siper alacaksınız. Yani hepsini yapacaksınız. Bir, bir takım hareketlerde bulunmamız lazım yani. Bu takım hareketlerin neler olduğunu siz düşünün ve tartışın diyorum yani. Bence. Ee, itaat emirlerine itaat. İtaat yani itaat ve itaat egzersizi. İtaat ve egzersizden bahsediyorum. İtaat ve egzersiz ses, ses olarak geldiği zaman. Ben daha önce sesten de bahsetmiştim. Ses videolarımı da izleyin inşallah. Yani ses, sese alışacaksınız. İtaat, itaat verecek, itaat verdiyseniz sese alacaksınız. Bir de bunun mağaralarda yapılmasını istiyorum yani. Ben bence mağaraların bulunduğu yerlerde. O mağaralara balon konulabilir ya da bir kişi bir takım şeyler konulabilir. Mağaraların, mağaralar üzerinde itaat egzersizleri yapılabilir. Egzersizler yapılabilir ya da yani mağara egzersizleri yapılabilir. Mağaraya nasıl iniş yapılabilir, nasıl çıkış yapılabilir. Yani gerçekçi olmasını istiyorum. Yani bunların, bu tür şeylerin gerçekçi olmasını istiyorum. T S K'ya yardımcı olmak istiyorum. Bunlar sizin elinizde olan şeyler. İsterseniz zaman yapabileceğinizi düşünüyorum. Yani yapmak sizin elinizde olduğunu düşünüyorum. Yani eğitim bölgesi şartını sizin seçmeniz gerektiğini düşünüyorum. Yani bunları yapılabileceğini düşünüyorum. Eğer kanunsuz bir uygulama varsa özür dilediğimi özür diliyorum. Yani özür dilemem gerektiğini düşünüyorum. İtaat egzersizleri ve e, kanuna uyalım lütfen diyorum. Kanuna uyalım, unutmayalım. İtaat egzersizlerinden sonra e, başka derse de almamız gerekebilir. Psikolojik e, bakımdan yorabilir çünkü itaat egzersizleri. E, eşimizle nasıl davranabileceğimizi ona göre e, yani çocuklarımıza nasıl davranacağımızı, eğitim yani insan bilimi eğitimi diyebiliriz yani buna. Psikolojik eğitim diyemeyiz de insan bilimi eğitimi diyebiliriz. Çünkü itaat, itaat, itaat sisteminde itaat, itaat etme sisteminde e, siper al, vur, bu tür emirlerde itaat, itaat emri verecek. Yani bunlara alışmamız lazım. Peki eve gidince ne yapabiliriz? Vur, itaat, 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 itaat emirlerini dinlerken daha serbest olmamız lazım. Daha kalıcı, sakin olmamız lazım. E, itaatlere dikkat etmemiz lazım. E, bu tür eğitimini aldığımızdan bahsetmemiz lazım. Yani kişilere saygılı olması düşünüldüğünü düşünüyorum. İtaat emri verilmiştir diye diploma verilmesi gerektiğini düşünüyorum. İtaat disiplinli olduğunuza dair diploma verilmesini düşünüyorum. Yani hediye verilmesini düşünüyorum. Yani bunlar gösterici şeyler olarak. Yani itaat vur emri, egzersiz yapıldığını, itaat ve egzersizleri yapıldığını dair egzersizde e, e, bulunduğunuz ibarelere bulunduğu, bulunduğuna dair ibareler bulunmasını istiyor, istediğini düşünüyorum. İstenildiğini düşünüyorum. Yani e, kişilerin bilgisi dahilinde olursa daha güzel olur. Eşlerin bilgisi dahil olursa. E, gerekirse eşlere de, eşlere de ayrı bir ders verilmesi gerektiğini düşünüyorum itaat olarak. Yani bu tür eş Aile sistemi olarak da başka bir ders verilebilir olduğunu düşünüyorum. Yani bu tür T S K derslerinin değişmesi olduğunu düşünüyorum diyesem yanlış olur. T S K'yı etkilemek isterdim. Yani T S K'yı etkilemek istediğim için bunları paylaşmak istiyorum. Peki etkileyebilir mi, etkileyemez miyim? Bunları tabii ki yöneticileri ve duysunlar ben diyorum. Yöneticileri duysun beni. Yani mağaralarda yapılsın, mağaralarda şey yapsın. Peki e, benim özel hayatım sizi etkilemesin diyorum. Ben dizi çekimlerine gidiyorum. Teşkilat dizisi çekimlerindeyim. Bu arada bunlardan bahsedeyim. Arada bunlardan da bahsedeyim. Ama itaat emirlerine uymanız, itaat dürbünle bakıldığı zaman, dürbün gözetildiği zaman itaat emirlerine uyulması gerektiğini düşünüyorum. Ya da mesela başımızda bir heron olabilir. Ona, ona göre bir daha vermiş olabilir. İtaat emirleri, emir dinlemek yani emir dinlemek, egzersiz yapmak, emir komutasını almak, emir dinlemek, bunlar emir egzersizleri. Yani çok fazla ağır olmayabilir ama e, mağaralarda yapıldığı zaman bunları düşünmek lazım diye düşünüyorum. Tabii geri planda çalışan arkadaşlar da var. Onlara da saygı sunuyorum. Onlar da büyük emek gösteriyor. Kağıtlarınızı falan hazırlıyor. Yani e, herkes böyle itaat, emir altında değil. Onlar rica minnet altında yapıyorlar bu işleri. Ama e, bu tür şeyler, kendi bu tür bir şey terör mücadeleye atamış, e, vurun emrini verecek, vurun, vur emrini alacak kişiler başka kişiler olduğunu düşünüyorum. Ben bunlara seslenmek istiyorum. Yani e, burada kendimizi adapte etmek için eğitim almamız lazım. Egzersiz yapmamız lazım olduğunu düşünüyorum. Spor yapmamız lazım olduğunu düşünüyorum. Sporlar tabii ki e, düzgün platformlarda düzgün bir şekilde yapılıyor. Ama bizim demek istediğim şey şu. E, yani siz burada bu burada bizim demek istediğim şey şu. Vurun emri, vur emirlerini verecek verdiğimiz zaman siz, vur emirlerini aldığımız zaman itaat etmemiz lazım. Yani anında yapmamız lazım. Anında. Anında hareketler yapmamız lazım yani. Saniyelik. Bir kilometre tutup kilometre nasıl bir itaat ettiğini, yani mermiyi nasıl kullandığını, rüzgara göre nasıl kullandığını falan hepsini, yani rüzgar kurallarına göre, mesela rüzgar kurallarına göre bunlara da dikkat etmemiz lazım. Rüzgar kurallarına göre egzersiz yapmamız lazım. Mesela rüzgar sağdan esiyor, soldan esiyor, kıbleye giden esiyor, poyrazdan esiyor, kasırga geliyor. Her neyse hepsine göre yani mermilerimizi, atışlarımıza dikkat etmemiz lazım. Keskin nişancı gibi aynı bir keskin nişancı nasıl olursa aynı onun gibi dikkat etmemiz lazım. Yani rüzgara dikkat etmemiz lazım. Rüzgar hesaplamalarını yapmamız lazım. Başımıza böyle bir eğitmenin de ya da böyle bir itaat edecek bir, bir itaat etmemiz gereken bir kişi daha olması gerektiğini düşünüyorum. Düzgün hesaplayan. Düzgün hesapladığı sürece herhangi bir sorun çıkmayacağını düşünüyorum.
Mermi atışları, havan topu atışlarını etkileyeceğini düşünüyorum. Yani her yerde böyle itaat etmemiz gereken kişiler olduğunu düşünüyorum. İtaat ettiğimiz sürece, itaat egzersizleri yaptığımız sürece başarılı olacağımızı düşünüyorum. Yani e, komuta kıdem kademesinde görevli olabilir, komuta kıdem kademesinde olabilir. E, fark etmez. Bu kişilere itaat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. İtaat eğitimi almamız gerektiğini düşünüyorum. İtaat edeceğiz yani, e, dinleyeceğiz. Daha doğrusu dinleme eğitimi desek yanlış olur. Böyle olmaz ama itaat daha güzel diye düşünüyorum. İtaat edeceğiz yani. Geçici olarak itaat etme eğitimi alacağız. Yani e, kendimizi bu motive edeceğiz. Daha sonra bunlar için dua, meditasyon, e, anayasal fikirler onu kullanacağız. Daha sonra bunlara uymamız gerektiğini düşünüyorum yani. İtaat, itaat ederken tabii burada e, dürbünle gözetlediği için itaat ediyoruz. E, bizi koruduğu için itaat ediyoruz. Rüzgarın hesabını yaptığı için itaat ediyoruz. Veyahut da işte havan topunun hesabını yaptığı için itaat ediyoruz. Ya da her onunla geldiği için itaat ediyoruz. İtaat etmemiz gerektiği için itaat ediyoruz yani. Ya ama e, itaat etmemiz gerektiği için de itaat etmeyeceğiz yani. Burada bunu da söylememiz lazım. Kişi başarısızsa bunu aktarmamız lazım. İtaat kuralı bunu e, dürbünle izlediği yerlerden e, sonuç alamıyorsa bunları çizelgesinde göstermemiz lazım. Bu olduğu yerde bunlara çok önem verilmesi lazım. Olduğu yerde kaç kişi vurmuş, kaç kişi yapmış, ona göre tekrar eğitim alması gerektiğini düşünüyorum. Belki kişilerde sorun olduğunu düşünüyorum. Belki kişilerde sorun vardır, itaat etmiyordur, onda sorun vardır. Yani bunları düşünüyorum. Tabi vurulmak, vururken dürbünle izleyen kişi daha ön planda olduğunu düşünüyorum. Yani e, çünkü itaat edeceğimiz kişi o. Dürbünle gözetlerken e, bize dürbünle gözetlediği yeri aktaracaktır. E, elinde silah var mı yok mu? Tabi arkadan vurulmak, önden vurulmak ayrı bir şey. Önden ne olduğunu düşünüyorum. Yani önden vurulduğum zaman böyle şeyler olduğunu düşünüyorum. Yani o kişinin sorun olduğunu, yani ya da o kişinin kaynaklı gözetlemesinde sorun olduğunu düşünüyorum. Ya dürbünün sorun vardı belki. Ya da belki e, algılayamamıştır. Ya da o gün hastadır. Yani onları, bunları yani kişinin çizelgesine aktarmak lazım diye düşünüyorum. Yani e, kaç kişi vuruldu, kaç kişi etti, bunları aktarmamız lazım olduğunu düşünüyorum. Yani bunlar hakkında çizelge tutulması lazım olduğunu düşünüyorum. İtaat çizelgesi tutulması lazım olduğunu düşünüyorum. Yani bu tür hareketler yapılmasının mantığa uygun olduğunu düşünüyorum. Yani e, herkes spor, spor egzersizleri gibi itaat etme egzersizleri. Yani bundan çekinmemeliyiz. İtaat belli bir miktarda, belli bir saatte, belli bir zamanda itaat. Vur emri itaati, kaç emri itaati, kolla kendini itaati, e, mağarayı vur emri itaati, intikal edin itaati, intikal edin itaati, intikal edin itaati. Yani bu özel bir şey olarak görebilir, yani uzaktan bir şey ama yakın mesafede vur emri itaati, saklan emri itaati, Bu itaatleri dinlememiz lazım. Vuru tabii göz, dürbüne gözetleyen kişi kendisini koruması lazım. Koruma yani e, dürbüne gözetleyen kişiler birkaç kişi de olabilir diye düşünüyorum. Yani ortada silah kullanmasına gerek olup olmadığını bilmiyorum ama yani e, kendini kum kendini bir yere saklayabilir. E, sakladığı yerden anons çekebilir. Ya da e, mikrofonla kulaklıkla yardımcı olabilir wireless'la. Yani böyle bir şeyle telefonla aracılığıyla yapabilir. Konferans görüşme aracılığıyla. Ya da ne bileyim daha değişik aletler kullanılabilir yani bu konu üzerine. Telsiz kullanılabilir. Grup halinde telsiz kullanılabilir. Telsizler dinleniyor olabilir. Dikkat etmek lazım. Aynı telsizleri kullanan kişiler çıkabiliyor bildiğiniz üzere. Telsizlere dikkat etmek lazım. Telsiz frekanslarının sürekli e, değişen, yani güncel hayatta böyle şey telsizler olabilir diye düşünüyorum. Olsa bile yapabiliriz yani. E, biz mekatronik teknisyeniyim. Böyle bir şeyler olabileceğini düşünüyorum. Yani sürekli telsiz frekanslarını değiştirecek bir e, uygulama var ya, vardır yani. Uygulama yapılabilir de olduğunu düşünüyorum. İnşallah biz yardımcı oluruz. Yorumlarınızda bulunursanız böyle bir şey var mı yok mu? Ee, yani biz de yapmaya çalışırız diye düşünüyorum. Biz bu projeler üzerine çalışma yapabiliriz. Yani e, kusura bakmayın ben e, ayrı sesli klavyem var. Sesli klavyem üzerinde çalışıyorum. Bunda e, bir takım uçak şirketlerinin üzerinde, yani bildiğiniz üzere bu Türkiye'de kaç uçak şirketi var biliyorsunuz ama olsun gene isim vermeyelim. Yani uçak şirketini satmak üzere planlıyorum. Yani bu konuda da etkili rol oynayacağımı düşünüyorum. Tabii bu tür şeyleri paylaşırken o, o firmayla alakası yok. Firmanın ismini de vermedim zaten. Yani e, uçak firması, uçak şirketiyle alakası yok tabii bunların. Neyse geçelim bunları. Uçak şirketiyle e, rencide edici bir şey, uçak şirketinin bizi rencide edici bir şey yapmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani itaat üzerine, yani itaat üzerine itaat egzersizleri yapmamız gerektiğini düşünüyorum. İtaat egzersizleri yaparken ne yapabiliriz? Mesela şöyle düşünelim. Yani e, illaki itaat egzersizlerini böyle mi yapmamız gerektiğini düşünüyorum. İtaat emri, itaat egzersizlerini namaz kılarken de yapabiliriz. İtaat etmemiz için dua edebiliriz. İtaat, itaate sebep olacaktır yani bunlar. İtaat çevirecektir. Ondan sonra e, bulunduğumuz yere doğru, bulunduğumuz yere doğru, bulunduğumuz yere doğru bilir, bilirsek, bulunduğumuz yere doğru, bulunduğumuz yere doğru itaat dualar etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Anayasaya uymamız gerektiğini düşünüyorum. Ona göre e, itaat edecek malzemelerin, yani itaat edecek, edinmemizi gerektirecek malzemelerin bulunması gerektiğini düşünüyorum. Bunun haricinde diyeceğim tek şey, yani bazen belki e, Namaz kılmak falan hani e, size göre itaat, yani Allah'a itaat bunlar. Allah'a itaat ama yani bu, bu türlü dualarımızı gerçekleştirelim inşallah, inançlı olalım. Yani bizi motive edecektir diye düşünüyorum itaat etmek. Ya da dini görevlerimizi yerine getirelim ya da e, bu tür şeyler de itaat şey olabilir. Tabii e, vaktinde zamanda yapmak daha doğru şeydir düşünüyorum. Yani diğer, yani Türkiye'de şöyle bir şey var, laiklik var ama Diyanet İşleri Başkanlığı da var. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda namaz kılınabilir diye düşünüyorum. Yani Diyanet İşleri Başkanlığı kurallarına, kanunlarına göre namaz kılınabilir. Ama tabii ki vaktinde kılmak lazım. İşle karıştırmamak lazım. Ya tabii benim işinizle alakalı konuşuyorum ama e, dininizle alakalı da konuşmak isterdim. Yani dininizi zamanında yaparsanız bir sorun olmayacağını düşünüyorum. E, itaat etmek üzerine itaat, Allah'a da itaat edelim lütfen. İnancımıza da itaat edelim. Biz Türk'üz, Müslümanız. Türk kurallarına göre yetişiyoruz. Laikiz ama e, Diyanet İşleri kanunlarını da unutmayalım diye düşünüyorum. Diyanet İşleri kanunlarını da yararlanabiliriz. Yani e, Diyanet İşleri kanunlarında da e, söz konusu olduğu zaman, zamanında kıldığımız zaman bir şey olmayacağını diye düşünüyorum. Çünkü biz Müslüman olduğumuzu itaat ettiğimiz zaman tabii ki iş yerine laiklik iş yerine karıştırmamamız gerektiğini, yani e, mezhep farklı olabilir. Yani bu yüzden birbirimize mezhep farklı yönden birbirimize hitap etmek ama e, Diyanet İşleri Başkanı kanunlarına göre de bu tür şeyler var. Yani o, o kişinin mezhebi de var, bizim şeyimiz de var, bütün dinler var. Bütün dinleri açığız yani. E, ama tabii konuşma yönünden gerginlik yaratabilir mi yaratamaz mı bilmiyorum. Yani bu yüzden dolayı laiklik ön plana çıkılmış. Yani din kapatılması mı istenmiş? Yani belli bir zaman belli bir şeyde tabii şapka kanunu diye bir şey de var. Şapka kanununa kimse uymuyor ama şapka kanunu diye cezası da vardır yani. Yani ben bunu şikayet veya şey olarak göstermiyorum ama şapka kanunu şeylerine göre de şapka kanunlarını dinlememiz gerektiğini ya da dinlememiz gerektiğini yani burada açıkça belirtmiş kültür olarak. Size teşekkür ediyorum. İtaat üzerine itaat egzersizi yapalım inşallah.